Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Aydın Yayınları'nın TYT Geometri Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Hemen dış tasarımdan başlamak istiyorum. Bizi sınavı hazırlıkta 35 yıllık deneyimin bu kitabın içinde buluştuğunu burada bir imalı bir şekilde söylenmiş. Hemen burada da yeni müfredata uygun ve akıllı tahta uyumlu olduğunu söylemişti. Ön tasarım, ön kapağı bu şekilde, arka tasarımda diğer kitapların logosunu ve hedefi yüksek olanların tercih olacağı şeklinde buraya bir logo ve bir motivasyon sözü konmuş. Hemen şöyle iç tasarımından başlamak istiyorum. Buraları hemen şuraya geçip içindekiler kısmına geçmek istiyorum. İçindekiler kısmında hemen genellikle geometrinin hemen ki de ilk konusu üçgenler, doğruda açı, üçgende açı diye burada bu şekilde hemen göstermiş. Siz de şu şekilde bakabilirsiniz. Hemen size de şu şekilde göstereyim. Üçgenler, çokgenler ve dörtgenler, uzay geometrisi, çember ve analitiği diye şeklinde göstermiş. Hemen ilk konumuz üçgenlerdeki sorulara bakalım. Hemen şöyle sayfamızı katlayalım. Üçgendeki sorularda ilk başta bize normal standart soruları vermiş ve ondan sonra da bakın burada buraları geçtikten sonra yeni nesil soruları burada bu şekilde, mesela bu demirci ustasının dikdörtgen biçimdeki levhadan böyle çapa küreğinin açılarını vererek ya da sorarak bize vermiş, geminin üstüne vermiş, kitaplık rafında vermiş ve burada görmüş olduğunuz gibi bilardo masası ve birçok bir şekilde soruları sormuş. Bunun cevap anahtarı nerede diye sorar olursanız cevap anahtarı arkasında ters bir biçimde yazıyor. En arka sayfasında değil. Sayfa yapısı olarak mesela görmüş olduğunuz gibi çok rahat. Burada da bakabilirsiniz. Yani soruları çözebileceğiniz çok rahat. Mesela bakın elimi rahat sığabileceği gibi çok rahat bir alana sahip. Sıkış tıkış bir alana sahip değil. Hemen şurada da şu şekilde bakabilirsiniz. Soruları da şöyle göstereyim. Mesela kenar ortay, piramit. Mesela çember ve analitik geometriye gelelim. Burada güzel bir fotoğraf kullanılmış. Hemen burada bu şekilde görebilirsiniz. İlk soruları kullandıktan sonra size hemen yeni nesil tarzı sorulara çalıştırmaya çalışıyor. Yani yapmanızı sağlıyor. Karma testlerde artık bütün hepsinin bulunduğu, bakın hiçbir şekil olmadan bile paragraf şeklinde geometri soruları bile araya katmışlar. Hemen buralara bakın. Görmüş olduğunuz gibi kaç tane karma test konmuş. Bütün konuların kapladığı, şu an bakıyorum 31 tane toplam karma test bulunmakta içinde. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kitap tanıtımımız bu kadardı. İnşallah videomuzu beğendiyseniz kitabımızın da toplam sayfa sayısını da söyleyeyim size. En son hemen şu arka sayfaya gideyim. 248 sayfalık bir kitap. Kitabımızın ücretine gelmiş olursak 30 ila 35 TL arasında standart bir fiyatı var. Eğer tabii ki de gidip elden alırsanız ya da internetten sipariş ederseniz farklı ücretlere de gelebilir. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.